Merhaba değerli izleyicilerimiz, Seni Kalbime Yazmışlar dizisine hoş geldiniz. Taki ve Dua nikah kıyacaklar fakat tabii ki Dua bunu asla istemiyor çünkü Dua hala Müstecap'ı çok seviyor. Dua ile Taki'nin nikahını kıyan kişi ise Müstecap olacak ve bu gerçekten herkesi çok şaşırtacaktır. Fakat Dua Müstecap'ın neden böyle bir şey yaptığını anlam veremeyecek. Müstecap ise artık tamamen herkesin güvenini kazandı ve gerçekten Müslüman oldu. Dua da artık gerçekten Müstecapsız dayanamayacak ve çok yakında Müstecap ile tekrar evlenecektir. Taki ve Dua evlenemeyecek çünkü Dua bunu istemeyecek ve Müstecap'la geri evlenmek isteyecek ve bu durum karşısında da kimse karşı çıkmayacak. Müstecap ve Dua gerçekten çok mutlu olacak ve Müstecap artık kesinlikle Dua'nın isteklerine göre davranacak. Aynı şekilde herkes gerçekten Müstecap'tan oldukça gurur duyacaktır. Çok yakında Müstecap ve Dua'nın tekrar evlendiğini göreceğiz ve gerçekten çok mutlu olacaklar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.